Arkadaşlar bugün kendimi şuradan görüyorsunuz. Evet şuradan, evet şuradan. Evet arkadaşlar burada Poyraz var görüyorsunuz. Ben de var.
Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaraylı Poyraz.
Gel lan. Fenerbahçe'yi tutuyoruz arkadaşlar.
Hayır, Galatasaray'ı tutun arkadaşlar.
Devam ki. Evet devam. Şuna basıyoruz.
Arkadaşlar ben böyle komik bir video görmedim. Tamam, bunu Mersa çekti arkadaşlar. Ahmet biliyor musun, ben biliyorum nasıl yapılıyor bu. Biliyor musun?
Şöyle bir de şöyle alalım arkadaşlar.
Deliler gibi koşuyor bu.
Videonun sonunda göstereceğim nasıl yapılıyor.
Ee, bu ne?
Kedi ile
Ya bunu izledik ya, boş ver bunu.
Kuş ile kedi.
Arkadaşlar bunu boş verin.
İkinci bölümü var onun. İkinci bölümü.
Böyle.
Aa, bu üçüncü bölümü.
Bu dokuz dakika.
Sadece bugün konuşacağım tabii. Arkadaşlar hangi videoda
Bugün Kerem'in videosunu izledim.
Arkadaşlar diğer videom kafa topu olacak.
Bu zaten Kerem'in hesabı. Ker- Kerem'in hesabından oynayacağım.
Bayağı başladım Poyraz şu an eşek kadar.
<laughs>
Ya.
Arkadaşlar bizi şöyle bir alalım şu tarafa. Melisa yine gözüküyor. Şu tarafa gidelim.
Merza mı yeniden gözüküyor?
Bu nasıl bir şey? Ben gözükmüyorum.
Yoksa herkes ters görüyor.
Maç başladı ve ilk golü Kerem attı değil mi?
Ay Kerem yedi. Tam tersine.
Kerem niye Amerikanlı?
Ben ne bileyim.
<laughs>
Amerikanlıysa Amerikanlıdır. Bak Kerem nasıl gol yiyor. Ben bile buna gol yemedim Ahmet.
Bunu altı ay Bence
Arkadaşlar bunu görüyor musunuz? Kerem'i görüyor musunuz?
Evet, Kerem'in...
Kerem Doğanay. Bu kanal yeni mi geçti la bu? Yine mi geçti bu kanala diyorum. Yine yeni kanalı mı?
Hayır. Şu eski G S şeyle. Kerem kanalını değiştirmiş. Kerem sıfır G S. Biliyor musun?
Kaç kere kanal değiştirdi?
sıfır altı G S.
Kerem sesi var mı bunun içinde?
Evet. Ama duyulmuyor. Ya çok konuşmuyor.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Poyraz'ı biz duyuyoruz. Poyraz da Kerem'i duyuyor. <laughs>
Yanında da kedi arkadaşlar.
Evet.
Kedicik.
Kaç dakika oldu la video? Dur şuradan bakalım. İki dakika.
Videoyu kaçta bitireceksin Ahmet?
On.
Ahmet bunun dokuz dakikada mı bitireceksin? Bu dokuz dakika video.
Olsun bir şey olmaz.
Kaç dakikasını izleyeceksin?
Arkadaşlar şöyle bir büyütelim. Şu Ke- Kerem salağını bulalım. beş altı yeniliyor şu an. Ya Kerem salak mısın sen ya? Burada sana sesleniyorum Kerem sen salak mısın?
O nasıl gol tutuş ya? Abi yine gol yedi. <laughs> Maşallah çok kötü oynuyorsun.
<laughs> Şimdi gol attı.
Ya
Hani kötü
Maşallah.
Kerem ya yine.
oynuyordu?
Tamam yine gol yedi. <laughs> Yine gol yedi. Oyun çöküyor o değil.
Evet. Oo.
Bay bay. <laughs> Arkadaşlar bu salak galiba. <laughs> Yine gol yedi, kaybetti.
Kaybetme Kerem. Kaybetme. Evet, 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 evet.
Tamam, golü çıktı berabere.
Beraber olalım.
Kedi orada şey gözünü bile göremiyor.
Ben bile ona yeniliyorum Ahmet.
Arkadaşlar bu ona yeniliyor şu an. Poyraz, Poyraz dur.
Evet arkadaşlar.
Beraberlik iyi bir şey mi?
Topluyor ödülünü Kerem. yirmi dört bin mi?
Aa, iyi. Ama taraf
Hmm, iyi. Seviyesi kaçta bunun?
Ve ödüllerini alıyor.
Kaç seviye Poyraz bu?
Bu daha üç.
Üç mü?
Evet.
Oha iki lan üç dedik.
Ama yeniliyor değil mi?
<laughs> Sen oynayan ışına tüküreyim ben.
Evet arkadaşlar.
Ben bile...
Yaşar bile daha iyi oynuyor ya. <laughs>
Allah.
Arkadaşlar Yaşar'ı siz tanımazsınız tabi, değil mi Yaşar?
Evet. Yaşar'ın çünkü YouTube kanalı yok.
Yani
Sadece bizimkilerde çıkar değil mi?
aynen ya, Yaşar şimdi gösterir size, gelir. Kafa topunda oynayacağız nasıl olsa.
Ve o videoyu da göndereceğiz değil mi? Ben de oynar mıyım Ahmet?
Aynen.
He?
Oynarsın. Yaşar'ı bekleyemeyeceğiz. Yaşar nereye gitti? Memo nerede? Memo? Memo da mı gitti?
Memo da gitti.
Arkadaşlar işte ben terpe tak.
Asansör geliyor buraya doğru bir tane.
Bakayım.
Sesi geliyor bak.
Hayır gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Sıfırda.
Poyraz'ı nasıl da kandırdı Ahmet.
Videoya ben
Poyraz'ı nasıl da kandırdı Ahmet.
O zaman bu video bittikten sonra maalesef.
Şimdi Kerem yeniyor.
Biraz göstersene kendini.
Aynen ya.
Zaten gösteriyorum.
Ak.
Arkadaşlar ben yirmi yedi seviyeyim. Poyraz yirmi altı seviye.
yirmi yedi olacağım ama.
Ha, olacak işte.
Değil ya. Tabii değil.
Hem ben bir günde hesabı on seviye yaparım.
Evet,
Bir günde aynen hemen olur. Altınlara basa basa on seviye yaparsın.
Aa, o zaman o şey yok Ahmet.
Evet.
Oynaman lazım o zaman.
Aynen o zaman oynayarak ben bir on, on seviye yaparım aynen.
Ben de. Kerem ise yapamıyor.
Burada benim.
Maşallah Kerem gol yiyorsun.
Vallahi Kerem.
Kerem hangisi la?
Evet.
Kerem şu.
Ha dokuz gol atmış.
Neden kız olsun ki o?
Ahmet fark ettim ki şu kırmızı ayakkabı bende yok.
Ama sen büyük bir yeteneğin.
Şu krampon nadir. İyi. Biliyor musun? Sadece dört tane var.
Her şöyle enerji gibi duran beyaz.
Evet. Ve mavi yok.
La!
Mavi.
Bence Yaşar yemek yiyordur.
Ve, ve mavi yok. Biliyorsun değil mi mavi?
Vay canına.
Aynen.
O bende yok, sende?
Arkadaşlar bugün üç video çekeceğim. Bir de araba yarışı.
Evet. Aferin, aferin, aferin.
Güzel midir araba yarışı ya?
Oley, gol, gol, gol.
on. Ama sen, bir gün beş yüz on iki abonemiz olur değil mi?
Evet arkadaşlar. Aynen. Şu kediciyi kim tutuyor?
Melsa.
Mesela sen mi tutuyorsun?
Evet arkadaşlar.
Sen de mi izliyorsun?
Hayır sen tutarsın.
Ay o kendisi hareket ediyor.
Şu da yirmi şimdi. O iyiymiş şimdi.
Neden ki?
Öpüşüyor mu lan ekranda? <laughs> Öpüyor mu lan ekran yanağında?
Ay.
Sen yapıyorsun kameraya bakın.
Arkadaşlar bu video yetti artık, değil mi? Ahmet.
Arkadaşlar bu video bitmek... Bu ne lan? Kafa topu oyunu. <laughs> Reklam çıkıyor. <laughs> Oha. Hı, maşallah iki yüz elli.
Bak birazcık artık garip davranıyor. Bak oyun. Görüyorsun değil mi?
Yeni seviye oldu.
Gitmesine bakmayın.
Aynen.
Şimdi nadir paketi açıyor. Ve çıkardı oyuncuları.
Bir paket. Aa.
Bak nasıl? Tamam açtı paketi ama devam ediyor burada. Dondu çünkü internet. Ahmet geç sen bunu.
Arkadaşlar böyle bakmasına bakmayın.
Kapa. Kapa.
Ya dur.
Miau miau. Sen yoksun, sadece ben varım.
Arkadaşlar. Kaçıncı dakika oldu ya? yedi dakika olmuş.
Biz bence kısa videolar izliyoruz arkadaşlar.
Kısa.
yirmi dört T L oldu.
Arkadaşlar bugün yanımıza Yaşar geldi. Yaşar kendini göster.
Yaşar da bir gösterelim. Gel Yaşar. Video çekiyoruz bu arada, haberin olsun. YouTube'a göndereceğiz.
Benim videomu izleme videosu değil mi?
Aynen.
Zaten
Ben zaten Ahmet'in bütün videolarını izledim.
burada iki Poyraz var.
Ahmet.
Değil mi?
Aynen.
Ahmet geliyor mu birinci kata?
Ne?
Geliyor mu birinci kata?
Ne yapacaksın?
Ben bile onu hemen yeniyorum.
Orada mezarını kuracak da.
Bana izin vermiyor ki.
Ne yapacaksın orada?
Ben var olduğu için getiremiyorum.
Getiremem. Önce kata. Gelemem.
Gel Yaşar burada oynayalım.
Getir telefonu burada oyna. Bak kafa topu videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar birazdan devam edeceğiz.
Sana karşı olduğumuz videosu değil mi?
Görüşmek üzere. Ki böyleymiş.
Of be yeter be Poyraz ya.
Ne oldu?
Sen de bayağı bayağı abarttın ha. yedi dakika dedim, biz sekiz dakika olduk. Hatta biz dokuz dakika olduk. Bu sen de yedi dakikadayız daha şu an. iki dakikada şey vardı ya hani bir dakikada şey sen
Evet.
o vardı bize.
O bir dakika değil.
on altı saniye ikisi biz bir de senin kuş videon var. Kuş videoyu açıp kapattım. Bir tane de kafa topu videosunu izledik işte dokuz dakika.
Böyleymiş. Tabii ben zaten.
Oo, başarı kazandı. Bu tabi. Oha bin tane altın geldi. Helal lan. Zaten düşük bu o yüzden.
Burada Kerem dört yıl önce, altı ay önce oynamış.
Aynen altı ay önce.
Like attık bu videoya. Gördüğünüz gibi.
Bak nasıl. Gördün mü internet?
Aynen.
O da başkası değil.
Arkadaşlar bir de biz Kerem Doğan'a geldik. Kendimiz mi istedik hayat diğer videolarda?
Kerem biraz donuyor arkadaşlar. Ha, ben
Arkadaşlar böyle internete donuyor.
ben internete tüküreyim diyorum. Herhalde.
İnternette çok komikmiş.
Abi ne sandın kedi?
Herkese Arkadaşlar neyse, herkese görüşmek üzere.
Ay dahili depolamam çıktı.
Bu kadar.
Arkadaşlar sonunda. Vallahi sonunda ya.
Başka bir şey olmuyor.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Görüşmek üzereyiz. Görüşürüz.
Herkese görüşmek üzere.